Kemal'e bak. Arkadaşlar her videonun sonunda da bu arada abonelikleri okuyacağım. <laughs>
Walk in the club, feel
Ay çok kötü olmuşum. Gerçekten çok kötü olmuşum. Yani iyi değil mi? Bence de. Bu ne? Benden çıka çıka bu mu çıktı yani erkek halim? İyi ki kız olarak doğmuşum o zaman, ne diyeyim? Hem cinsinden soğudum. Vallahi ya Rabbim bir şey oldu. Ya bu bunda bir yumuşak suratı fazla, anladın mı? <laughs> Harbiden Ato'ya benzer. Melisa teşekkür ederim. Hoş geldin. A- Ahmet? Ahmet burada mısın? Sana benziyor. Ama şöyle çirkinliği değil yani. Mesela hani bu yüz hatları falan, gözü. Abi harbiden. Şaka gibi, bunu Ahmet'e söyleyeceğim. Dur bir arayıp söyleyeceğim. Ha burada değil mi? Ahmet bak bir yüz hatlarını incelesene, sana benziyor. Hayır Ahmet çok daha yakışıklı tabii ki yani Ahmet yani şöyle bir şey değil de. Ama yüz hatları sana benziyor. Farkında mısın? Ahmet Sert. <laughs> Neyse devam ediyorum. Hiç olmamış mı? Bence olmuş. Evlen diyor. Tamam. <laughs> Ahmet her türlü benden güzelsin ama. Hayır senden bir dakika. Anlamadım ki sen beynimi yaktın. Nasıl yani? <laughs> O ne demek ya? Anlamadım ki. Hangi cinsiyete bağlı? <laughs> Erkek erkek halim senden güzel. Evet, erkek halim senden daha güzel ama güzellik olarak güzel yani. Kadına benzemiş çünkü. Beynimi yaktın. Drizo sev keçiş ki keçiş keçmiş geçmiş. Ay arkadaşlar beynimi yaktınız ya.
badass. Yeah, look at
Anna Ünlem Prime yazınca ekse çıkmıyor mu? Soruyorlar sürekli. Niye bu sıkıntı şey olmuş? Keşmiş olsun ne ya?
me, yeah, I'm badass. Pay for my drink. Mm.
Oha! Bak başka kadının fotoğrafı bulup koymazsın bu arada Reis. Bu ne? Reis Allah aşkına bu çok amatörce ama ya. Başka kadının fotoğrafını bulup koymuşsun. Hiçbir alakası yok. <laughs> Bunun uygulamanın yaptığına hiçbir şekilde inanmıyorum yani. Hayır bak şurada mimikler aynı. Ya bir şunu inceleyin Allah aşkına. Allah. Şurada mimikler aynı. Burada mimikler aynı.
Walk in the club, feel badass.
Burada mimikler aynı.
Yeah, look at me, yeah, I'm badass. Pay for my
Buraya geliyoruz, kız gülmeye başlıyor. Ne alaka yani? <laughs>
drink, mm-hmm. Badass. Dance like a bad man.
Çüş.
Walk in the club, feel badass. Yeah, look at me, yeah, I'm badass. Pay
Yok abi ya. Kızlar erkek olunca olmuyor bir şeyler. Gerçekten kızlar erkek olunca bir şey oturmuyor yani. İyi ki kız ol- olmuşuz. <laughs> Erkekler kız olunca güzel oluyor da kızlar erkek olunca olmuyor. Yusuf, adı Yusuf bence bunun. Yani şu an içime Yusuf diyesim geldi. Pelin bu haliyle çok daha güzel yani. <laughs> Yusuf. Ne bileyim Yusuf diyesim geldi şu an. Yusuf. Hüseyin. Hüseyin de olabilir bak aynen. Böyle bazı isimlerin bazı tipleri vardır ya, bu Hüseyin de olabilir. Aa, Cemal Can'a da benzemiş. Kır... Ya evet, tam oralar aralarında bir şey olmuş işte.
for my drink, mm-hmm. Badass. Dance like a bad man.
<laughs> Allah aşkına yayıncılığı bırakalım. <laughs> Sağdaki çıtırın instası ne? <laughs> Yok artık ya. Bayağı iyi olmuş bence kız haliyle. <laughs> Abi erkekler kızlaşınca daha güzel oluyorlar yani şimdi hepsi.
Badass.
Ev Elvin bari kıyafetini değiştirseydin. Yani kıyafeti aynı kalmış. Ciddiye alamıyorum. Garip bir şey çıkmış ortaya ya. Reis vallahi sen çok tuhaf bir çocuksun Reis bak gerçekten. <laughs> Elvin kızmış zaten. <laughs> Harbiden öyle durmuş. Direkt öyle durmuş yani. Çıtırın instası ne? Sadece ta- sadece saç takmışsın. <laughs> Gerçekten şey gibi durmuş. Sadece uygulamayla saç koyulmuş gibi durmuş. <laughs> Yani Elena mı? Elena. Yok ya, Elena değil, Kübra. Bu Kübra. İsim veresim geliyor. Eski sevgilim lan bu. <laughs> Elif. Aa Elif. Elif. Elif doğru. Abi net Elif. Net ya Kübra ya Elif. Evet. Elif yani bu. Hayır.
Badass.
Bu olmuş abi. Elini ve kafasını çekersen bu olmuş.
Badass.
<laughs> Abi size bir şey diyeyim mi? Birazdan fırça çekecek olan bu adı çok garip olmalı. Ayşen Su abla. Birazdan kızacak. Hani Ayşegül ya da hani böyle yani uzun bir adı olacak. Birazdan fırça çekecek ve sana yerleri kislet, pisletiyorsun, oradan çekil diyecek yani birazdan. <laughs> Çekil diyecek. Ay Rüve, Rüveyda da olabilir. <laughs> Böyle absürt bir adı olması gerekiyor, anladın mı? Pakize falan. Yok Pakize değil de. İngilizce hocası. Harbiden bak İngilizce hocası da olur doğru. İngilizce ya <laughs> İngilizce hocası da okey. <laughs> Gülizar teyze. Allah aşkına. Allah aşkına bu kız çok güzel. Bu kız bu arada hemşire büyük ihtimalle. Hemşire ve e, adı Selin. Selin. Hemşire Selin. Beyza da olur. Selin ya da Beyza. Aynen. Aynen. Aynen öyle. Buse falan da olabilir aynen. Ya böyle şey isimler daha yeni, anladın mı? Ama hemşirelik okumuş yani belli. Hatta kan almaya gelecek birazdan. Oha! Abi bu direkt Jacob. Bu direkt Jacob aynen.
Michael, Jacob Michael, aynen. Yani Amerikalı bir neyci olsun? Amerikalı bir karateci. Karateci ama yan meslek olarak da mankenlik yapıyor olabilir. Arada çok da takmıyor o mesleği. Ama karateci yani bu adam. Amerikalı dememin sebebi orada çok fazla çeşit var ya, o yüzden zaten yani. <clears throat> Dızcı da olabilir. Maymunları var ve maymunlarıyla hırsızlık yaptırıyor. Abi net buldum. Gerçekten. Maymunlarıyla hırsızlık yaptıran şey bu. Evet. Hindistan falan yani şu an gittiğim yerlerde Hindi olabilir yani. Hayal gücü, evet. Yani bir şey diyeceğim. Kardeşime eklediğin saça bak. Yalnız bana benzemiş. Bu gerçeği ne yapacağız? <laughs> Bu ne bak. Senin kardeşin de neymiş o? Yakışıklıdır da yani sağ tarafa bakınca bana benzediğini görüyoruz. Azıcık. Makyajsız daha güzelsin belki. <laughs> Aynen. Abi. Abi. Olmuş yani, anladın mı? Olmuş. Ben diyorum. Demiyorum. Tamam. Demiyorum. <laughs> Bu Zeynep. Zeynep, Zeynep, aynen. Zeyno. Değil mi? Net Zeynep. Zeynep, Zeynep. Ama şey de olabilir, aynen. Böyle Rüveyda. Hani o tarz, evet.
Walk in the club, real badass.
Laylo'yu ben çok bilmiyorum. O yüzden ne kadar değiştiğini anlayamıyorum tam ama çok güzel bir kız. Kız hali çok daha güzel. Sağdaki de yakışıklı olmuş ama çok baby face olmuş bence. Mert mi?
Ama yani kız daha güzel. Hali, kız haliyle bence. Eren. Eren, Mert, Eren, Berk. Aynen. O tarz. Kaan da olabilir. Evet ya. Niye böyle oluyor? Doğru. Çocuğun bıyıkları alaydın bari. Alamadın mı şu bıyıkları? <laughs> Bıyıklı kadın mı olur ya yazmış. <laughs> Gideri var ya. Yok gideri vardı yani bıyıklı kadın, yani bıyıklı olmamış. Yani bıyıklı kadın mı olur demek istemiyorum. Buradan Frida Kahlo'ya selamlar. Ama yani biraz anormal bir durum gibi geliyor yani bana. <laughs> Tuğçe mi? Ebu Rezzak demek istedim ben yani. Ekse böyle daha iyi.
Walk in the club, feel badass.
Şu an hiç bilmediğim sulardayız. Praene. Kim bilmiyorum arkadaşlar. Siz daha iyi anlarsınız. Burayı size bırakıyorum. Ama burada mesela çakma saç olduğu belli, anladın mı? Hani çakma duruyor. Ö Ökkeş. <laughs> Ökkeş mi? Ökkeş ne ya? Reis ne yaptı? Arkadaşlarını falan mı ekledin? Bunlar kim?
Walk in the club, feel badass.
<laughs> Size bir şey diyeyim mi? Bu çok iyi kalpli. Adı Ayşen Su ya da dur tam oturacak bir şey bulmamız lazım. Yok yok Duygu değil. E, çok iyi niyetli bir tarih hocası. E, ve bir şeyleri çok tatlı dille anlatmayı seviyor. Dil bilgisi <laughs> öğretmeni de olabilir. Aynen net öyle, o tarz bir şey yani, anladın mı? T M'ci. Ayşen Su, Pelin Su, böyle hani şey, bu Burcu büyük ihtimal balık kova falan o tarz bir şey. Hayatta böyle küçük şeylerden hoşlanıyor. İşte ne bileyim <laughs> falan sürekli böyle. Ama hep güler yüzlüdür yani.
Yeah, look at me, yeah, I'm badass.
<laughs> Yani bir şey diyeceğim. Kendini okulun havalı kızı zanneden, ee, ama büyük ihtimalle pek takılmayan Hatice. <laughs> Aynen. Büyük ihtimalle Hatice böyle çok ciddi bir şey hakları savunucusu, tamam mı? Aslında takılıyor oluyor bu sefer. Hani böyle bir şey, bir feminizm deyip erkek döven Hatice. Bak ben net söylüyorum. Feminizm deyip erkek döven Hatice bu. Net. Yalan mı? <laughs>
Pay for my drink, mm-hmm. Badass. Dance like a bad man.
Olmamış. Hiç olmamış. Kızcağızın güzelliğine bak, şuraya geliyorsun. Ne bu? Dızcı. Dızcı bir, bir şey bile diyemedim. Yani hayatımda böyle bir insan görmedim açıkçası. Hiç böyle hayal gücümü... Kız çok güzel. Yani kız çok güzel olduğu için sağ tarafı Tolga falan olabilir yani. Aynen. Neydi? Sa- ee, Samara. Korku filmlerindeki. Korku filmlerindeki Samara. Poğaça Sema mı? <laughs> Aynen. Oha! Oha! Holmes'un yerinde olsaydım bir dakika dahi beklemezdim. Bak net söylüyorum. Bir dakika kaybetmezdim böyle bir durumda. Abi sağdaki kızın içi parlıyor. Çok güzel olmuş. Selena Gomez diyen, ben Selena Gomez'i de çok beğeniyorum bu arada. Çok tatlı geliyor bana. Çok iyi niyetli geliyor o kız. Reis hayırdır videonun bir kısmında kendini koymamışsın.
Düştüm, sakın kaldırmayın. Aynen. Şimdicik sağdaki kız beni bul demişsin Burak. Allah nerede dediğini hiç bilmiyorum ya. Kaçırdım. Sorry. Burak Holding abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ediyorum Burak. Çok sağ ol tekrardan. Nick'imi tekrardan okuyamadığını düş- doğru, nick'imi doğru okuyamadığını düşünüyorum. Tekrardan oku- okuyabilir misin? Ya dilim dönmüyor. Muvaffakiyetsiz muvaffakiyet dilim dönmüyor. Muvaff dilim dönmüyor yani. Neden bana eziyet çektiriyorsun ki? yüz bits göndermiş. C L K Emirhan abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Mustafa Fa C R H L abone olmuş. Hoş geldin. Can Polat seksen iki abone olmuş. Hoş geldin. Emre İpek abone olmuş. Hoş geldin. Enes Alper hoş geldin. Muho bir iki üç dört beş abone olmuş. Hoş geldin. Buğra Beycik abone olmuş. YouTube Can Kak yüz abone olmuş. Bedevi Sasuke abone olmuş. Burak Holding yüz bits daha göndermiş. Bir dakika Burak, sana geleceğim. Öncelikle abone olmuş herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz hepiniz aramıza. İnş devamı gelir arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ha gayret başarabilirsin demiş. yüz bits daha göndermiş. Hayır okuyamıyorum. Lütfen artık üstüme gelme. <laughs> Burak Holding.